Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz şurada bedava bir yüzde onluk S beş var ki çok önemli. Buradaki görevleri yapmamız gerekiyor. E, peki görevler neydi abi? E, yeni gelen aylık maceranın şövalye zorluk seviyesinin bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı bölümlerini sırayla arkadaşlar, sırayla e, sadece dört yıldız veya daha düşük şampiyonlarla geçmek. Görev bundan ibaret. İlk ikisini yapmıştım, kanalda videosu var. Üçüncü de şimdi üçüncü bölüm için gireceğiz arkadaşlar. dört yıldızlarla. Hadi bakalım. Gelelim şöyle. Üçüncü bölümde Profesör X'in olduğu arkadaşlar. Kaptan Amerika burada çok önemli bir rol oynuyor. Çünkü Kaptan Amerika kopya özelliği sayesinde rakibin üzerine çok fazla olumsuz etki atabiliyorsunuz. Tabii yanınızda bulunan bilim, tekno ve kozmik hero'larıyla birlikte arkadaşlar. Bunlar önemli bir muhabbet. Ve dediğim gibi mutlaka dört yıldızlardan hepsinin tamamı, takımın tamamı dört yıldızlardan olmalı. Ben burada Kaptan Amerika'yı kullanacağım arkadaşlar. Diğerleri hepsinin her şey olsun diye yanına aldığım şeyler. Şurada en kolay yol Magic'in yolu gibi gözükse de kare olarak değil arkadaşlar. Star-Lord'un olduğu yol en kolay yol. Buradan daha önce bir kere gitmişim. Ama en kolay yol burası. Bir kere daha gideceğim buradan. Mantık tamamen belli. Kaptan Amerika ile siper ağır saldırı yapmak. Özelliğimiz şu: rakibin üzerine üç veya daha fazla olumsuz etki vermek lazım. Yoksa hasar veremeyiz. Aynı zamanda arkadaşlar e, rakibin üzerine attığımız her olumsuz etki e, kalktığında yukarıdan yazıyor kırılganlık zayıflatıcısı falan fiş mekan diye. Rakibin üzerine attığımız olumsuz etkiler arkadaşlar kalktıkça bizim saldırı gücümüz de artacak. Bunu birazdan göreceğiz. Burada pamuk düşmüş buraya. Sol kolum biraz rahatsız olduğu için uzun videolar çekemiyorum. Yani uzun canlı yayınlar açamıyorum arkadaşlar. Artık kolum iyileşene kadar biraz idare edeceğiz. Sonra yine bolca eskisi gibi canlılar, bölümler falan hepsini yapacağız inşallah. Üzerime gördüğünüz üzere pasif fidetler açılmaya başlandı. Kaptan Amerika'nın muazzam bir blok performansı var. Bu yüzden siperlerin hepsi genelde kusursuz olur. Burada güç boşalma karosu var ama dediğim gibi Kaptan Amerika açısından çok önemli bir mevzu değil. Ya özel saldırı atmasak da Kaptan Amerika ile olur. Yapacağımız tek şey burada siper ağır saldırı oynamak. Burada benim Kaptan Amerika'm dört yıldız R üç. Yani dört R beş olanlar çok çok daha rahat geçecektir burayı.
Bilim hero'larıyla bu şekilde girdiğinizde avantajlı olursunuz. Mesela kim olabilir başka bilim sınıfından? Yani Quake'in sarsıntı esnasında rakibe üçlemesi var. Aklıma gelen. Void var. Alev Adam var. Yine bunlar şimdi ilk başta aklıma gelen, yani rakibin üzerine mutlaka bir zayıflatıcı atmanız lazım. Aksi halde rakip hasar yemiyor. Yine bilim dışından da Hyperion'du, Nick Fury'di. Bilmiyorum, belki Archangel denk gelirse kanama zehirler vesaire falan. Asıl amaç rakibin üzerine üç tane zayıflatıcı vermek. Doktor Wood olabilir keza. Ama tabi bilim dışındaki hero'lar bu hiddet takviyesinden faydalanamazlar. Ve gelelim Gambit'e. Aynı mantık arkadaşlar. Yine Kaptan Amerika ile devam edeceğim. Yanıma rakibe etki versin diye bir bilim, bir kozmik, bir de tekno aldım. Yani tek siperle aslında dört etki veriyorum. Sersem etkisiyle beraber. Şu anda rakip üzerinde on on beş tane falan <laughs> vardır herhalde yani zayıflatıcı. Bu takımla sıkı yani aslında üç yıldıza da geçilir. Ama tabii ki çok uzun vakit alır. Çok çok uzun vakit alır. Yoldan bahsediyorum. Hem yoldaki hero'lar basit, hem kara oldukça basit. Yani mesela karasu basit, diğer yoldaki Magic yolu mesela bence daha külfetli. Bir Magic'le dövüşmek çok uzun vakit alır. Yani bu kadar kolay dövemezsiniz Magic'i. Onun dışında yolun devamında kim vardı? Sanki Scarlet Witch vardı. Ona da bir kritik vurduğunuzda size zehir artı iyileşme engeli verdi mi? Mortinger Pertinger olursunuz abi. O yüzden en kolay yol burası. Ben sonuçta istediğiniz herhangi bir yoldan gitmeniz önemli. Ben daha önce bu yolu kullanmışım. Ama S beş görevi için bir kere daha giderim. Hadi Gambit, hasta hasta uğraştırma babacığı.
Dediğim gibi benim oynadığım Kaptan Amerika dört yıldız R üç. Siz bunu beş R, dört R beş ile oynarsanız eğer şu ana kadar çoktan devirmiş olurdunuz zaten. Kaptan Amerika ile oynarken kanama zehir açabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Hem mükemmel bir blok performansı, hem de çok da bir özel saldırıya ihtiyaç duymaması ve G G. Yani bir dört R üç için bence muazzam bir performans. Muazzam bir performans. Ve demir yumruk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rakipler de çok kolay. Yani yoldaki rakipler de çok kolay. Sadece özel saldırı atamıyorsunuz. O da açıkçası çok önemli değil. Dövüş daha hızlı gitsin diye siper attıktan sonra bir tane orta, bir tane de ağır saldırı basıyorum. Tabi rakibin vurduğu vuruşlar diyeyim daha doğrusu. Eğer sipere gelmezse sağlığınızı götürür ama siper alırsanız Kaptan Amerika ile ekseriyetle sıfır yersiniz abi. Hiç değişmez. Güzel. Son vuruş kritik gelerek Dövüşü bitirdi. Kaç adam kaldı geriye? Magneto, Diablo, Alev Adam. Dediğim gibi asıl espri arkadaşlar rakibin üzerine üç etki vermekte burada. Ve bence en iyisi Kaptan Amerika. Hmm, Magneto'ya geldik sıra. Tabii ki yine Kaptan Amerika ile devam. Sanıyorum burada başka karolar da var abi. Herhalde burası bir kesişim karosu mu? Yani üç etki vermesek de hasar yer mi? Çünkü kinetik reaktörü görüyorum burada. Aynen. Burada sakinlik karosu da yok çünkü. Yani buraya herhangi bir yerde gelebilirmiş aslında. Burada da o karo olsaydı çok iyi olurdu bizim için yani. Daha yüksek hasarlara çıkardık.
Bu sefer tutturamadık abi. <laughs> Bu sefer kaçamadık. L bir'in timingi çok enteresan burada. Yani mesafenize göre o timing değişiyor abi. O değişince de tabii yakalanma ihtimali olmuyor değil. Eğer siperi yakalayamazsam o zaman G G olurum. Çünkü her siper şu anda sıfır yiyoruz. Bu arada yüzde birleri görmeye başladım. Yedik abi. Çok erken kaçtım. <laughs> Bunu Star-Lord'la devam edeyim. Çünkü üç yük muhabbeti yoktu aslında. Baksaydım karosuna. Baştan Star-Lord'u seçerdim aslında. Değil mi? Yani Star-Lord bundan çok rahat dövebilirdi. Ve son iki adam. Diablo ile Alev Adam. Yine arkadaşlar burası için Kaptan Amerika'yı kullanacağım. Gördüğünüz gibi diriltmelerin hepsi full artı full. Yani yedinci saniye için bekliyorlar. Şu küçük sağlıkları bir basalım. Bunlardan çıkalım. Yine sağlık potlarımız da keza on binlikler ve beş binlikler. Gerçi yedinci saniye gelene kadar beş binlikler fullenir. Artık sabırsızlıkla bekliyoruz yedinci saniye. Diablo'nun L iki atması daha faydalı olur. Çünkü L biri sağlık basıyor arkadaşlar. Çok aman aman bir şey basmasa da yani neden bassın?
En azından kritik gelmiş oldu. Hadi bakalım. Ve G G. Kaldı Alev Adam arkadaşlar. Terledim. <laughs> Sanki ben dövüşüyormuşum gibi terledim. Alev Adam kaldı. Alev Adam'dan sonra da boss'a geliyoruz. Yine, yine Kaptan Amerika yüz seksen üç bin canı var. Tabii bir dört R üç için yüksek bir can yani. Bendeki dört yıldız R üç olunca tabii burada L bir veya L ikisine dikkat etmek lazım. Özellikle L birin son darbesini yemezseniz bloğunuza iyi olur. Çünkü bloğunuzu yerseniz rakip kendi üzerine bir tane pasif aleve dönüşür. O da siz artık rakibe vursanız bile yakma yiyebilecek duruma gelirsiniz. Dikkat etmekte her zaman fayda var.
Güzel. Şimdi L bir de L ikisinden de kaçtık. Tek kolla oynamama rağmen neredeyse. <laughs> Hmm. Bunu enerji hasarı olarak algılaması kötü oldu. Üzerinde bir tane şu anda alevsiz yük var. Bu da yüzde on demek arkadaşlar. yüzde on şansla bana yakma verebilir. Henüz vermedi. <laughs> Allah bereket versin abi. Güzel. Zahmetsiz bir şekilde geçmiş olduk abi. Şu bileğimin şu kısmı, şu kolumun bilek, şu bilek kısmı abi gerçekten ağrıyor. Ve sağlam okkalı. Ve geldik boss'a. Profesör X'te ne varmış özellik olarak? Köşeye sıkıştırılma, L bir atarmış, bocalayan zihin, başı boş falan filan. Yine Kaptan Amerika çok iyi gider. Müthiş gider Kaptan Amerika. Ama ben bir Star-Lord'a deneyim şansım ilk olarak. Biliyorsunuz Profesör X'in sadece ilk orta saldırısına siper atabilirsiniz. Onun dışında atamazsınız. Ebony gibi düşünün. Hemen şöyle ıskı özelliğini de kullanmış olalım. Burada koşup bir tane vurma çabası sebebim arkadaşlar bocalamasını kapatmak. Özel saldırı attığı zaman zaten hem durdurulamaz açıyor hem de yok edilemezlik düzeltiyorum, kaçış açıyor. Bir tane vur çekil bocalamasını kullansın. Combo sayacımı bozmadığım sürece benim için sıkıntı yok. Şu anda bir bocalama olmadığı için üzerine koşmadım. Engellenemez gelmesi kötü oldu be abi. Çık bundan sonra çünkü full ızdıraba geçer oyun bana. <clears throat> Engellenemez olmasaydı iyi olurdu.
Yine Kaptan Amerika. <laughs> Yani <laughs> ne diyeyim abi şimdi. Öyle bir zamana geldi ki bocalama ağır saldırının ikinci hareketine denk geldi. Madem intihar edeceğiz, güzel bir intihar şeklimiz olsun. Hiç Kaptan Amerika için çok bir sıkıntı yok yani. Siper yedi, siper yaptığım sürece, yapamadığın sürece de gondiklenirsin. <clears throat> Daha devam ediyoruz. Nick Fury'miz var elimizde. Quake'imiz var. Ha, burada şey vardı tabi. Çok hızlı güç barı doldu, güç barı dolduracak. Çok hızlı güç barı dolması sebebiyle sürekli özel saldırı atıyor ve beni köşeye sıkıştırıyor arkadaşlar.
Iska geçmez Nick Fury artık ama neyse, atın ölümü arpadan olsun taktiğini yapacağız. Çık. Güzel, parça parça. Aslında Kaptan Amerika veya Star-Lord'u bir kere daha dirilsem pek bir sıkıntı olmaz. <clears throat> Ama elimdeki gundileri de bir kullanayım istiyorum. Hmm. Eğer orada Kaptan Amerika'nın ağır saldırısı tam ıskaya denk gelmeyeydi, ninemin de bıyıkları olaydı var ya, çok başka olurdu şu anda her şey. Lan bocalama. Bocalama gelmese combo arkası L iki yapıştıracaktım aslında. Yani şöyle bir şey yapacaktım. Ve L iki ile de Allah bereket versin yapacaktım arkadaşlar. Bu da <clears throat> dört yıldızlarla üçüncü patikanın, üçüncü yolun kolay yolu arkadaşlar. Kaptan Amerika'nız varsa tek başına tamamını geçebilirsiniz. Tabii ki yanına kopyalı olacak ve sinerjilerini yaparsanız inşallah faydalı olmuştur. Şöyle gösterelim. Üçüncü kademeyi de aldık. Geriye kaldı üç kademesi arkadaşlar. dört, beş ve altı inşallah onların da videosu yakında gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.